Evet arkadaşlar, keman tellerinin ömürlerinin çok kısa olması ya da kullanılırken birdenbire kopması veya bu sarımlı tellerin şu köprü hizasındaki yerlerin genelde açılması sebebi genelde üst eşiklerin ve alt eşiklerin 2B kalem ile bu şekilde karalanması yoluyla önüne geçilebilecek.
Biraz
ve tel ömürleri daha uzun olacak normalden. Bunu yaptığımız zaman bu telin geçtiği yuvaları 2B kalemle, kurşun kalemle karaladığımız zaman aynı şekilde ben burayı da yaptım videodan önce ama yine de gösterelim. Tel bu kara kalemle, 2B kalemle karaladığımız yerlerin üzerinde.